Ortak, sakin bir yere gidelim de sana bir şey diyeceğim. Gizli.
Oo, kimler gelmiş? Kumarhanenin eski müdavimiyle eski patronu.
Takım yakışmış Ali.
İtalyano. iki bin. E dolar değil ama ha, euro. <laughs> Yakıyor değil mi?
Biz yanmadan şöyle bir geçelim ha.
E oyun oynamayana masa açmıyoruz ama. <laughs> Şaka şaka, geçin tabii. Biraz. <laughs> Ezel. Haftaya büyük oyun var. Katayım mı seni de?
Ne kadar büyük?
Sana çerez. Ama heriflerden biri fena gıcık. Birinin onu yolması gerek kardeşim.
Cengiz değil mi o işin adamı?
Ne hak ya. Cengiz iş bulanınca uzar. Bana daha sağlam biri gerek. E senin kağıdın iyi. Ağzın da sıkı.
Kavgadan da kaçmam.
<laughs> Kaçmazsın. Yok.
Sen Cengiz'i satıyorsan bana göre hava hoş.
Sattım gitti. Bana da bir içki yok mu?
Vermezsen boğazımı mı sıkacaksınız?
<laughs> İyi hatırlattın. Sana iki katını verdim. Benim neyim eksikti de onu seçtin?
O iyilerin tarafında.
Ha. E ben kadınlar hep kötü adamlara kapılırlar zannederdim.
Kadınlar iyi edebilecekleri erkeklerden hoşlanırlar.
E bir bak bakayım bana. Hiç umut yok mu benim için?
Bence karım beni aldatıyor.
Kimle?
Bilsem burada olur muyum?
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum işte, oradan biliyorum. Sen eşini tanımıyorsun, seni aldatmaya kalksa bilemezsin. Aldatır, ruhun duymaz.
Buluşuyor muyuz?
Tabii ki. Teslimat için bir adres alabilir miyim? Ruhun duymadığı için mi aldatıyor diyorsun?
Var onun da kendi içinde bir mantıksızlığı, değil mi?
Kafe? Yok, olmaz orası.
Saçmalıyorum değil mi?
Eve daha yakın bir yer. Çocuk parkı?
Kafayı yiyorum değil mi? Aldattığı falan yoktur.
Tamam, o adres. Teşekkür ederim. Tabii ki yok.
Kağıt falan da gelmiyor.
Kağıtları değiştirelim. Yerleri değişince ne oluyor bir bakalım.
Al bunu da ye istersen, bak ben yemeyeceğim.
Yok, istemiyorum.
Yok vallahi ye.
Yok, doydum.
Pardon, ben bir su dökmeye gideceğim. Oğlum bir şey de lan.
Güzel kız. Biraz köylü güzeli ama. Niye kabul etti oğlum bu sene çıkmayı?
Oğlum yan yattım batıyorum lan, bir şey desene, hani çapkındın bir şeydin. Yok, konuşamıyorum, ne diyeceğim?
Ya önce bir sakin ol ya. İlk randevuda kalp krizi çok iyi intiba bırakmaz. Dur bakayım. Nereli?
Bu mu yani? Memleket nere mi diyeceğim? Bu mu senin cazibenin sırrı? Ortak atalarımızdan mı gireceğiz olaya?
Ya sakin ol, tamam. Anladım. Tamam dur. Tamam. Bak. Nasıl saçını düzeltiyor. Ayşe. Ayşe gel.
Cengiz abi.
Tamam git şimdi Ayşe.
Ya ne yapıyorsun?
Şşt. Bunu ona ver. Saçların topluyken daha bir güzelsin falan gibi bir şey de, tamam mı? Hadi hadi yürü hadi.
Tokamı ver bana.
Ya zırlama Ayşe ne olur ya. İşe yaramazsa geri getir o tokayı.
Al bunu tak istersen.
<laughs> Teşekkür ederim, çok güzelmiş. Nereden buldun?
Ayşe, e, şeyden e, vardı bende. Uzundu bir ara benim de saçım.
Gerçekten mi? Var mı bir resmi?
E, yok. E, ama küçüklük fotoğrafım var, bakmak ister misin?
İsterim.
Paramı vereceksin kıza. Yapma oğlum.
Oğlum beni mi tavlamaya çalışıyorsun, kızı mı?
Oluyor lan oluyor. Mert'in resmini gösterdim. Okuldan almaya gideceğim dedim. Ben de geleyim mi dedi.
Ee?
Ya zaten ben çağırdım. Şimdi çok mu böyle hani istekli görünürüm tamam dersem ha?
Aa tabii öyle. Olmaz de, bir ay sonra görüşelim de.
Hı? Saçmalıyorum değil mi abi? Oğlum elim ayağım tutmuyor lan. Ne oluyor bana?
De ki Mert'i almaya gidiyorum. Benle gelsene de.
Luna Park. Luna Park olur mu?
Ee, benle olmaz. Ben kızı bara mara götürürüm.
Ben niye Luna Park'a götürüyorum?
Oğlum fifty fifty. Kız saf aile kızıysa serseri kötü çocuk ister. O zaman yok cinse, görmüş geçirmişse o zaman iyi aile çocuğu ister. İlkini kimse yemez sende. İyi aile çocuğu Luna Park. Fifty fifty. Hah.
Oğlum kız iyi bir kere lan. Melek gibi.
O zaman...
Cengiz abi tokamı ver. Bak saçlarım dağılıyor.
Uf, Ayşe tamam.
Ver tokamı.
Hah, sonunda.
Affedersiniz, bunu yiyemedik de birkaç peçete alabilir miyim? Bir tane daha alayım.
Cengiz abi tokamı ver.
Ya tamam Ayşe ya, tamam ağlama, alırız bir tane tokasa. Hadi be. Ayşe, aramızda bir şey olması mümkün değil. Ben hayatımın kadınını buldum. Alo, çıktı mı? Kusura bakma Ezel, acil bir iş çıktı. Ezel, senden bir şey isteyebilir miyim? Benimle gelebilir misin? Korkuyorum buraya yalnız gitmeye be.
Ali'yi al o zaman yanına. Ali'lik bir şeye benziyor.
Ali'lik bir şey...
Yok. Ali'nin sağ solu belli değil şimdi. Sen öyle değilsin. Sakinsin. Hem sen benim en iyi arkadaşımsın ya.
Tamam, Ali ayıp olmazsa gelirim.